Kolay gelsin.
Aa, size de Melda Hanım, size de. Ben bir çay daha söyleyeceğim. İçer misiniz Melda Hanım?
İçerim ama size zahmet olmasın.
Aman efendim ne zahmeti. Alt tarafı şuradan kantine arayacağım. <laughs> Nasıl olsun, demli mi açık mı?
Açık açık. Ama çabuk gelecekse söyleyin. 10 dakikaya kadar derse gireceğim.
Hı hı. Hı hı.
Efendim?
Aa, alo Fatma Hanım. Yine ben Hulki Hoca. Öğretmenler odasında iki çay alabilir miyiz? Bir açık olsun.
Yine mi çay hocam? <laughs> Peki, getiriyorum.
Sizin derste sınıfın genel durumu nasıl Hulki Hocam?
Hı?
Yani bunu Ayşegül'ün velisi olarak sormuyorum. Sınıfın bir öğretmeni olarak soruyorum.
Melda Hanım, biyolojide çok iyiler de kimyada vasatlar. Hala AU neyin simgesi onu bilmiyorlar.
İşinize karışmak gibi olmasın ama çocuklara çok fazla yükleme yapıldığı zaman kafalar ambale oluyor. Mesela kimyada elementlerin simgelerini daha eğlenceli bir şekilde öğretebilir misiniz diyorum. Mesela Cu bakırın simgesiydi değil mi?
Hı hı.
Cumhur'un Cu'su olabilir.
Aa, bu harika bir fikir.
<laughs>
Aa.
Merhabalar. Açık çay. Evet.
Fatma Hanım çok teşekkür ederim. Zahmet oldu size de.
Estağfurullah. Siz yardım etmeyin, yardım etmeyin, zahmet etmeyin.
Durun yardım edeyim.
Ben toplarım.
Bunu da.
Afiyet olsun.
Sağ olun Fatma Hanım.
Hulki Hoca, sormam yerinde mi bilmiyorum ama niye bu kadar çok çay içiyorsunuz? Yani fazlası zararlı.
Uyumamak için Melda Hanım. Uyumamak için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.